Elif!
Abi?
Elif, dayan.
Dayan kızım, dayan.
Kurtulacaksın.
Ambulansa haber ver.
Yardım edin ne olur. Ne olur yardım edin. Abla ne olur. Ne olur, ne olur yardım edin. Tamam. Ambulans, ambulans çağırın. Elif, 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 iyi olacaksın. Elif, kurtulacaksın. Ya abla, ya ne olur yardım edin. Ya ne olur yardım edin. Ambulans çağırın. Ambulans, ambulans çağırın. Geliyor, geliyorlar.
Ekrem Bey, bakın bir daha söylüyorum. Bu yaptığınız hiç hoş değil.
Yusuf Bey, bizler gazeteciyiz ve halkın gerçekleri öğrenmesi için çaba sarf ediyoruz.
Ya bırak bana ezberden okuma. Halkın ne işi olur küçücük kızların hayatlarıyla?
Ee, onlar örnek olacak Yusuf Bey.
Kardeşim örnek olacaksa benim ailemin adının bu haberde ne işi var?
Ee, bakın Yusuf Bey, bu sizin aileniz ya da başka bir aile olabilir. Takdir edersiniz ki iyi haber yakalanınca atlanmaz.
Bana bak Ekrem Bey. Eğer bu deşifre yüzünden oradaki kızlardan birinin başına bir hal gelirse, bunu senin burnundan fitil fitil getiririm, haberin olsun.
Yusuf Bey, Yusuf.
Şerefsiz.
Vay be. Meğer sen ne sağduyulu, ne duyarlı bir adammışsın da haberimiz yokmuş. Vallahi gözlerim yaşardı.
Ne demek istiyorsun Berat'cığım?
Sen bu kızların hayatıyla neden bu kadar ilgileniyorsun?
Şu anda oradaki bütün kızların hayatı beni ilgilendiriyor. O kızlar dediklerinden birinin adı Hayat. Senin üvey anan oğlum. İtibarımız söz konusu. Benim kadar senin de düşünmen gerekiyor böyle şeyleri. Hem bazen duyarlı olmak sonradan çok işine yarayabilir. Hı? Hayat bu. Ne olacağı hiç belli olmaz. Ha. Bu arada dünkü kızlar var ya, seni soruyorlar. Çok etkilenmişler senden.
Nasılsın Hayatcığım? Konuşmak ister misin biraz?
Hayır. Eve gitmek istiyorum. Ne olur. Burada kalamam. Annemin yanına gitmek istiyorum. Elif aklımdan çıkmıyor.
Seni anlıyorum Hayatcığım. Ama ailenle ilgili yaptığımız araştırmada burada kalmanın daha doğru olduğunu gösteriyor.
Zeliha ablam var benim. Hemşire çıkacak. O bana iyi bakar. Beni korur da. Hem sizin de gözünüz arkada kalmaz. İsterseniz o beni gelip alsın.
Biliyorum. Çok korktun, endişelisin. Ama bizim görevimiz de seni burada daha iyi tedavi edebilmek.
Burada kalmak istemiyorum. Zorla tutacaksınız beni. Hapishanedir burası.
Sen istemediğin sürece seni zorla tutamayız burada.